Ya bir Kuzey. Merhaba arkadaşlar, bugün Skibidi tuvaletlerdeki kameraman dansını yapacağız. Ya çekilin ne olur. Evet. Bir git Aras. Şimdi yapıyorum. Bakın nasıl. Ya bir. <laughs> Şimdi gösteriyorum. Ya Özgür. Şöyle, şöyle, şöyle ve böyle. Birleştirin. A- anlamayanlar varsa tekrar gösteriyorum.
Ben anladım.
Şö ya bir çekil. Aa, ne diyor? Şöyle, şöyle, şöyle. Ay dur. Öyle değildi. Bir dakika öyle. Ş- şöyleydi. Şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle. Bir daha gösteriyorum. Şöyle, böyle, böyle, böyle. Sanatsın deprem oluyor. Bir vurma. Ya. Ya çekilin. Ya bir YouTuber bile olamadım. Ya. Gene gösteriyorum. Ya.
Ah benim.
Bir git.
Çocuklar hadi. Gidiyoruz.
Ee, ama Mustafa'ya bir şey göster.
Mustafa'nın babası geliyor.
Ya bir git ya. Aras.
Al anneciğim gel.
Aa, hadi gidelim. Aa.
Gene çeker.
Bu kadar.